Oh! Çok güzel. Pudra şekerini de eledik mi? Tamamdır.
Hadi Kiraz çabuk ol.
Bak, aceleci sinek süte düşermiş, haberin olsun. Az bekle hele.
Uy.
Oh, mis gibi kokmuş burası. Kiraz teyze, yoksa un kurabiyesi mi yaptın? Annem de çok güzel yapardı biliyor musun?
Of, ben dayanamayacağım galiba.
Galiba ben de.
Ağzınız yanacak ha.
Bu yıldızı hak ettin Kiraz.
Bence de Kiraz teyze. Benden sana 2 yıldız. <laughs>
Benim yıldızım sizsiniz gülüm.
Bırak ya, ben vereceğim.
Benim aklıma geldi. Hem ilk ben aldım onu.
Ya hayır. Ben tam alacaktım, sen elimden kaptın.
Hayır Tuğçe, öyle olmadı.
Kızlar ne oluyor?
İpek abla, ben sana kurabiye getirdim.
Hayır hala, ben getirdim.
Sakin olun kızlar. Getirin bırakın şöyle. Beni düşünüp kurabiye getirdiğiniz için teşekkür ederim.
Hadi ama yıldızımı boya.
Kurabiye getirmeniz Yıldız için yeterli değil ama. Gerçek bir iyilik yapmanız lazım.
Hı hı.
Ben de iyilik yaptım zaten. Sadık'la Kiraz'ı barıştırdım.
Ama ben de barıştırdım.
Nasıl yani?
Sadık'la Kiraz kavga etti. Ben de onları barıştırmak için akşam yemeği hazırladım.
Ben de hazırladım.
Ama ben kovrekleri getirdim.
Ama ben de bardakları getirdim.
Tamam kızlar. Belli ki ortaklaşa bir iyilik yapmışsınız. O yüzden ikinizin de yıldızını boyayacağım. Ve son bir yıldızınız kalacak. Bakalım en son iyiliği hanginiz yapacak?
Kesin ben.
Bilemiyorum artık. Ama en son yıldıza gerçek bir iyilik yapmanız lazım. Anlaştık mı?
Hı hı. Anlaştık.
Öyle bedavadan yıldız yok bu sefer.
Kesin yıldızı ben kazanacağım. Sonra da Disneyland'a gitmeyi isteyeceğim.
Disneyland neresi?